Evet. İlerliyoruz. Korkularımı biliyor musunuz? Ben de güzel bir oyun çekmeyi severek oynuyorum. Sanırım şurada araba var. Ay, bir şeyler var. Evet, bir tane silahımızı aldık. İlerliyoruz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Burada bir şeyler var. Tamam. Oo, arkadaşlar. Hangisi daha iyi sizce? Yok arkadaşlar, bu daha iyi. Gel gel, ben sana uçumu göstereyim. Gel bakalım. Hoppa. Aldık mı? Oo, kele. Ne bu? Allah Allah ya. Arkadaşlar gel. Aldık arkadaşlar bunu. Güzel bir silah. Bunu alalım, bıçağımızı. Koş arkadaşlar. Koş koş koş. Hızlıca ilerleyelim. Evet. Şurada evler var. Evlere doğru ilerleyelim bakalım. Allah. Yes. Ne varmış bunun üstünde? Yok ya, bunu kullanmayayım. Ne bu? Yok. Almayalım. Oo, iyi. Okay. Aldık bunu. Bir saniye. Ne oluyor ya? Haritayı bir aç. Böyle devam edeceğiz. Bir saniye. Arkadaşlar okey. Ha, ilerleyelim bakalım.
Canını yiyorum ben. Evet, ilerleyelim. Bir saniye, oyunun sesini kısacağım. Diğer türlü benim videoda sesim gelmiyor. Öyle biliyorum yani. Allah Allah. Ana. Okey. Katanayı aldık. İlerleyelim bakalım. Şurada şeyler var bak, adamlar. Gel bakayım babacığına. İndirelim. Gel bakayım abisine. Nerede o? Oha, nereden yiyorum lan ben? Oğlum ben nereden yiyorum? Aha da burada. Yakaladım. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel. Alalım şunun şeylerini. Al sağlık kitini al. 9 tane sağlık kiti var. Oh, eşya çaktım. Okey. Allah, alan daralıyor. Hemen gidelim. Hadi bakalım. Kazanacağım mı bunu? 7 tane leşimiz var arkadaşlar. Yani leş dediğim, bilmeyenler için söyleyeyim. Öldürdüğüm kişi. Yani fethettiğim kişi. Evet. 2 kişi kalmışız. Bu ne ya? Habire bir alan başka yere doğru küçülüyor, daralıyor. Bu ne? Allah. Allah. İyi. Aa, abicim. Onlara. Kişi kaldık. Nerede bu adam ya?
Alan çok daraldı. Nereden yiyorum ben? Gel buraya Osmancık. Victor Boya diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama. Bakın kazandık. Kazandık arkadaşlar. Hadi. Evet. Şimdi birinci olduk. Devam edelim. Ben ana yere gelemedim. Ha. Buraya gelememiştim. Seviye atladık. 2 seviye olduk. Oo. Güzel. Para da kazanmışız. Aynen. Tamamdır. Tümünü alalım. Maske yapalım. Pet. Bir saniye. Bakalım bir. Silahlar. Bir saniye. Ne var şimdi burada? Mağaza var. Girelim mağazaya. Satın al. Yok. Bakalım. Hediye varmış. Aa, hediye yokmuş. Bu ne ya? <laughs> Evet, şimdi. Ay, mektup diyor. Sil ya bunu. Evet. Şimdi bakalım. Buna girelim be. Bu değil. Bu neymiş ya? Free Fire bayağı değişmiş. Anlayamıyorum. Eskiden böyle değildi bu. Daha güzeldi oyun eskiden. Eski versiyonu daha güzeldi bence. Değil mi? Ay yoruldum. <laughs> Şimdi dersiniz bir maçtan neyi yoruldun? Ben petim olmasını istiyorum ya. Petlere nereden gidiyoruz ya? Kasa var. Neymiş böyle ya?
Bak bu daha güzel. Mis gibi. At çizme oğlum ya. Bu ne? Atcan çizmeyi mis gibi. Baldan tatlı. Neyin takas yapıyorsun lan? What the hell? Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzelmiş ya. Niye al diyordu orada? Ha, A kısmı. Tamam, okey. Ne var burada? Karakterler. Tamam, değişmemiş, ben anladım, okey. Oha. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Bu ne? Ne diyor? Bu ne şimdi ya? Bir bekleyelim bakalım dolunca ne olacak? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Harika. Bu ne arkadaşlar? Hani hediye vardı? Nerede? Ben göremiyorum. Ronaldo var mı burada? Vardı diye hatırlıyorum ben ya. Burada CR7. Ama Messi de ekleyecekler aslında ya. Ben bir kere bu Ronaldo'yu almıştım. O zamanlar video çekmiyordum. Babaannemin hesabındaydım. Oyuna eskiden bilmiyorum ama oyunu bir yükledim. Ronaldo çıktı. Ne olmuş? Max mı yüklemişim ben bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.